Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in bir sırrı var ki, Yalı Çapkın'ın dizisinin patlama yapmasına yol açtı. Yalı Çapkın'ın dizisiyle birlikte reytingleri patlatan Star TV'nin bu büyük başarıya, iki genç oyuncunun güçlü enerjisine ve hikayenin izleyenleri derinden etkilemesine borçlu. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ikilisinin güçlü uyumu, iki genç oyuncuya duyulan sevgi seli Yağlı çapkın dizisinin dikkat çekmesini sağladı. Dizinin hikayesinde seyran karakteri ile kendi rızası olmadan ailesinin isteğiyle çapkın bir adam olan Ferit ile evlendirildi. Afra Saraçoğlu'nun hem seyran karakteri ile performansı hem de hikayenin günümüzün Türkiye'sinde birçok genç kadının yaşadığı bir durum olması Yalçapkın dizisinin bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir başarı kazanmasının da çok etkisi oldu. Afra Saraçoğlu hızla sosyal medyanın en çok konuşulan oyuncular arasında sıralama atlamaya devam ederken oyuncunun bilgi bankası olan en popüler Türk kadın oyuncuları arasında 8. sıraya kadar yükseldi.